Bunlardan biri de e, kendisinin övülmesini istediği noktada Pakistan Başbakanı'na dönüp ya söyle bak ne dediğini gel burada söyle diyordu. Pakistan Başbakanı da birazdan haberde aktaracağız zaten. Uzun uzun, yani siz olmasaydınız dünya savaşı çıkardı. Sizi e, Nobel'e bir kez daha aday gösterdik. Siz bitirdiniz, siz şöylesiniz, böylesiniz dedi. Zaten o bittikten sonra da şöyle yaptı. Aa, çok şaşırdım. Yani hiç beklemiyordum bunu <laughs> dedi. Böyle hakikaten inanılmaz bir durum. E, bitirici, yani sekiz tane savaş bitireceğini, şu anda da sıradaki savaşın Pakistan Afganistan savaşı olduğunu söylüyor. İzleyelim, yorumlara geçelim.
A lot of verbal guarantees too. And I don't think they're gonna want to disappoint me.
Pakistan ile Afganistan arasında süren bir savaş olduğunu duydum.
I have a lot of verbal guarantees, guarantees that aren't down in writing, but they were given to me, and I.
Ben dönene kadar beklemeleri lazım.
Pakistan'la Afganistan arasında yaşanan gerilim A B D Başkanı Donald Trump'ın gündeminde.
War is over.
Trump, Mısır'ın Şarm El Şeyh kentindeki Gazze zirvesine giderken gazetecilere konuştu.
War is over. Okay, you understand that?
Ben dönene kadar beklesinler çünkü çözmem gereken başka bir savaş var dedi.
Uh, I think people are, a lot of reasons why it's over, but I think people are tired of it.
Şu an başka bir savaşı çözüyorum. Çünkü savaşları çözmede ve barış yapmada iyiyim.
Trump, Mısır'daki tarihi zirvede ateşkes anlaşmasına imzalar atıldıktan sonra basın toplantısı düzenledi.
Thank you very much, my dear
Toplantı sırasında arkasında bulunan Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'i yanına davet ederek ona da söz verdi.
my dear brother President Sisi.
Şerif Trump'ı öve öve bitiremedi.
President Tayyip Erdogan, His Majesty, Pakistan
A B D Başkanı için o barış adamı ifadesini kullanırken ülkesiyle Hindistan arasındaki savaşı da bitirdiğini söyledi.
had nominated President Donald Trump for Nobel Peace Prize
Trump gerçekten de barış adamı. Dünyayı barış içinde yaşanacak bir yer haline getirmek için her gün çalışıyor.
for his outstanding, extraordinary contributions to first stop war between India and Pakistan, and then achieve ceasefire.
Pakistan'la Hindistan arasındaki savaşı bitirmesinden ötürü kendisini Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermiştik. Dünya sizi her zaman sekiz savaşı durdurmak için elinden gelen her şeyi yapan bir insan olarak hatırlayacaktır.
Pakistan'la Afganistan arasındaki gerilim dokuz Ekim'de başladı. Taliban yönetimi başkent Kabil ve Paktiya vilayetine saldırı düzenlediğini ve olayın arkasında Pakistan'ın olduğunu açıkladı. İslamabad yönetimi ise bu iddiaya yanıt vermedi. Taliban yönetimi hafta sonu Pakistan'a misilleme saldırısı düzenledi ve elli sekiz Pakistan askerinin öldürüldüğünü ileri sürdü. Pakistan ise ölü sayısını yirmi üç olarak açıklarken Taliban mensubu iki yüz kişinin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
Bu sekiz savaşı Trump bitirdi. Yani çünkü şu, şunu söylüyor, sekizini bitirdim, dokuz biraz beklesin falan diyor. Ne diyorsunuz üslup konusunda Sayın Özülker? Yani e, dün hani diplomasi tarihi ve sahneleri açısından bakıldığı zaman herhalde bir zirveydi. Çok yazılıp çizilecek, nasıl yazılacak ve tabii sekizini ben bitirdim, dokuzuncusu beklesin tavrını neye yorumlarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Efendim, normal şartlarda Amerika Birleşik Devletleri Trump'ın indinde aslında boyundan daha büyük işlere kalkışmaktadır. Bütün dünyanın tek efendisi olarak her şeyi yerli yerine koyup da sonuç alabileceği inancındadır. Dünya aslında onun düşündüğü dünyadan çok daha farklı ve karşısındakiler de ondan çok daha tecrübeli. Dolayısıyla bir merkantilistin paşamın <laughs> söylediği gibi bir ticaret üzerine bina edilmiş bir zihniyetin tarih boyunca hep bu badirelerle boğuşmuş olanlara gidildiği zaman Trump'ı da bir noktada sonsuz bir zahmet içine itmiş olabileceklerini de hatırında tutmasında yarar var.
Tüccarın.
Çünkü bir noktadan sonra bu gidişat isyankarlığı da beraberinde getirecektir.
Peki. Peki. Peki.
Bu Türkiye'miz için de çok farklı değildir. En basit şekliyle Kuzeydoğu Suriye mesela bunun bir örneğidir.
Evet. Evet. Peki efendim. Okan Paşam ne diyorsunuz?
Valla ben tek şey söyleyeyim. Şa- şaka gibi, şaka gibi gerçekten ya inanmak güç.
Neden böyle konuşuyor?
Tarihin hiçbir döneminde Amerikan başkanı bu kadar hani ütopik ve romantik olmamıştı. Yani reel politikten kopuk. Yani kendi gerçekleri, kendi dünyasında bir şey yaşıyor. Neydi? Ee, ayrı bir ortam yaşıyor ve dünyayı da o şekilde e, algılıyor. Yani mutlaka yani bir tedavi süreci <laughs> gerekiyor buna. Ya başka bir şey diyemeyeceğim. Çünkü gerçekten yani şu anda beni beklesinler falan sanki ya ne oluyor yani hani birisi bir misafirliğe gidiyor da beni beklesinler, böyle bir şey olmaz yani.
<laughs> İlginç. Biraz beklesin. Onu da bitireceğim diye. Ee,